Merhaba. Bugün senin için özel bir kaynağı Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat kendi yazdığı Nutuk'a daha yakından bakacağız.
Evet, gerçekten de milli mücadele ve Cumhuriyet'in ilk yıllarını anlamak için temel bir eser.
Aynen öyle. Amacımız da bu devasa metinden o dönemin en kritik zorluklarını, alınan hayati kararları, belki az bilinen detayları senin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Başlayalım o zaman. Durum pek parlak değil başta, değil mi?
Hiç değil. Mondros Mütarekesi sonrası ordunun durumu malum, terhis edilmiş, silahlar alınmış.
İtilaf devletleri Anadolu'nun çeşitli yerlerinde, güçler dağınık.
Evet, Konya'da, Afyon'da, Ankara'da zayıf birlikler var. İletişim zor, bir de üstüne Yunan ordusu İzmir'den içeri doğru ilerliyor, Manisa, Aydın civarı.
Hı hı. İşte böyle bir atmosferde başlıyor her şey ve ilginç olan Nutuk'un da altını çizdiği gibi tehdit sadece dışarıdan gelmiyor.
Yani işgal güçleri tek sorun değil diyorsun.
Kesinlikle değil, içeride de ciddi engeller var. Mesela İstanbul hükümetinin durumu. Bazen bir İngiliz generalinin bir Osmanlı nazırına doğrudan emir verebildiği durumlar yaşanıyor.
Ve hükümet buna pek ses çıkaramıyor anladığım kadarıyla.
Aynen, bir teslimiyet havası var. Ama diğer yandan bir de milli mücadeleyi engellemeye çalışan iç odaklar var. Yani mücadele çok katmanlı başlıyor.
Evet. O iç engellerden biri mesela Ali Galip olayı, Sivas Kongresi'ni dağıtmak, Atatürk'ü tutuklamak gibi bir planı var.
Çok tehlikeli bir girişim.
İnanılmaz. Atatürk'ün bunu öğrenip gizlice apar topar Amasya'dan Sivas'a geçmesi ve planı bozması. Hani filmlerdeki gibi sahneler.
Ya da Rauf Bey'in durumu, önce Manisa'ya gidiyor, orayı tehlikeli ve korkunç bulup sonra kimliğini gizleyerek Ankara üzerinden Amasya'ya geliyor.
Bunlar o günlerin belirsizliğini, güvensizliğini çok iyi anlatıyor aslında. Lider kadronun ne kadar dikkatli olması gerektiğini gösteriyor.
Tabii. Ve bu iç tehditler sadece böyle bireysel girişimlerde değil. Nutuk'ta Said Molla mektupları gibi örnekler var.
Hı hı. Casusluk ağları, karşı propaganda.
Aynen. İstanbul merkezli faaliyetler, seçimleri engelleme çabaları, hatta suikast planları. Bunlar hep anlatılıyor. Bir de Anadolu'daki iç isyanlar var tabii.
Evet, Bozkır, Zile, Yozgat, Koçgiri, liste uzun.
Maalesef. Yani bir yandan Yunan ordusuyla Fransızlarla uğraşılırken, bir yandan da bu iç isyanları bastırmak gerekiyor.
Düşünsene, İzmit'teki Yahya Kaptan gibi yerel direnişçiler bile entrikalarla karşılaşıyor.
Çok zorlu bir mücadele gerçekten.
İşte tam bu karmaşanın ortasında direnişi örgütlemek lazım. Amasya Genelgesi burada devreye giriyor.
Mücadelenin ilk manifestosu gibi bir şey değil mi?
Bir nevi yol haritası, evet. Sonra Erzurum ve Sivas kongreleri geliyor, ulusal birliği sağlama adımları.
Ve sonra kritik bir an daha, İstanbul'un işgali ve Meclis-i Mebusan'ın dağıtılması.
İşte o noktada Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip Büyük Millet Meclisi'nin toplanması kararı alınıyor. Bu çok önemli bir adım.
Mücadeleye meşru bir zemin ve merkezi bir yönetim kazandırıyor.
Kesinlikle. Ama bir yandan da diplomasi cephesi var, orası da çok çetrefilli. Londra Konferansı mesela.
Bekir Sami Bey gönderiliyor oraya Ankara adına.
Evet ama orada İngilizler, Fransızlar, İtalyanlarla imzaladığı bazı anlaşmalar var ki Ankara bunları kabul etmiyor.
Neden?
Çünkü bu anlaşmalar yani Anadolu'da ekonomik nüfuz bölgeleri tanıyor. Ankara bunu Sevri başka adlarla kabul ettirme çabası olarak görüyor.
Anladım. Tam bağımsızlık ilkesinden taviz verilmiyor yani.
Aynen öyle. Bu olay Ankara'nın o konudaki net duruşunu gösteriyor. Lozan görüşmeleri de kolay geçmiyor tabii. Yunan tazminatı, İstanbul'un boşaltılması gibi konular, bayağı sert tartışmalar yaşanıyor.
Nutuk'ta o süreçteki zorluklar da anlatılıyor.
Ve tabii Cumhuriyete giden yolda o en radikal adımlar var. Saltanatın kaldırılması mesela.
Evet, o kararın tetikleyicisi de ilginçtir. Lozan'a hem İstanbul hem de Ankara hükümetlerinin birlikte çağrılması.
Bu ikiliye son vermek için atılıyor o adım.
Aynen. Nutuk'ta Atatürk bunun nasıl kaçınılmaz hale geldiğini anlatıyor. Sonra da hilafet meselesi var.
Evet, o da çok tartışmalı bir konu oluyor.
Tabii. Halife Abdülmecid'in bazı tavırları, sonra Ahan ve Emir Ali'nin mektubu, Lütfi Fikri gibi isimlerin başlattığı tartışmalar.
Bütün bu süreç sonunda 3 Mart 1924'te hilafet kaldırılıyor. Evet, Nutuk bu süreci de detaylıca ele alıyor. Ama yeni rejim kurulunca da siyasi mücadele bitmiyor.
Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası dönemi başlıyor.
Aynen, Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisi, Atatürk Nutuk'ta bu partiyi ve kurucularını çok sert eleştiriyor.
En hain kafaların eseri gibi ifadeler kullanıyor, değil mi?
Evet, partinin programındaki dini düşünce ve inançlara saygılıyız maddesini gericiliği kışkırtmak ve cumhuriyete karşı bir cephe oluşturmak için kullanmakla suçluyor.
Ve partinin faaliyetlerini doğudaki Şeyh Said isyanıyla da ilişkilendiriyor.
Doğrudan bir bağlantı kuruyor Nutuk'ta. Bu kısım tabii yeni rejimin iç siyasetini ve Atatürk'ün muhalefete yaklaşımını anlamak açısından önemli. Tekrar belirtelim, bunlar Nutuk'taki ifadeler ve Atatürk'ün kendi yorumları.
Gördüğün gibi Nutuk'tan bu kesitler bize şunu çok net gösteriyor. Bu dönem sadece bir askeri zafer değil.
Kesinlikle değil.
Arkasında inanılmaz siyasi mücadeleler, diplomatik oyunlar, iç isyanlar ve çok köklü toplumsal dönüşümler var.
Çok katmanlı, çok sancılı bir süreç. Saltanatın, hilafetin kaldırılması gibi devrimler öyle kolay olmamış. Büyük tartışmalar, direnişler var.
Kesinlikle. Nutuk bu açıdan, yani modern Türkiye'nin kuruluşundaki o temel dinamikleri, ilkeleri, karşılaşılan zorlukları anlamak için gerçekten eşsiz bir kaynak.
Paha biçilmez bir belge niteliğinde.
Peki, o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi?
Olur tabii.
Yaklaşık 100 yıl önce verilen bu temel mücadeleler, alınan o radikal kararlar, yaşanan o derin ayrışmalar, sence bugünün Türkiye'sinin kimliğini, yolunu, tartışmalarını hala nasıl etkiliyor olabilir?
Güzel bir soru. Düşünmeye değer.
Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere.